Sabahtan beri buradayız. Henüz daha balık tutamadık. Daha öğlen yemeğimizi yemedik. Bu cümleleri İngilizce'de nasıl kullanırsınız?
I am hungry.
Evet, sabahtan beri açız. Yemeğimizi yemedik, buradayız ve henüz balık tutamadık. Şimdi present perfect İngilizce'de bu cümleler için kullanılan bir zaman. Nasıl bir zaman? Olay başlamış, yani biz sabah buraya geldik. Balık tutmak için oltamızı attık ve henüz oltamıza bir balık gelmedi. Olay başladı ve hala devam ediyor. Sabahtan beri bir şey yemedik. Bu durumun içindeyiz. Hala açız. Bu durumun içindeyiz ve bu hala devam ediyor. Bunun gibi cümleler için, bunun gibi henüz bitmeyen içinde bulunduğunuz cümleler için present perfect'i kullanırız. Peki nasıl kullanırız present perfect'i? Present perfect'in yapısı çok basit gibi görünse de aslında biraz işlem gerektiriyor. İlk yapmanız gereken şey have ve has'i öznelerle birlikte kullanmak. I, you, we, they öznelerinde have kullanıyorsunuz. He, she, it öznelerinde ise has kullanıyorsunuz. Bizi sıkıntıya sokan kısım ise fiillerin üçüncü halleri. Daha önce geçmiş zamanda ezberlediğiniz ikinci halleriyle birlikte üçüncü hallerini de ezberlediyseniz işiniz kolay. Fiilin üçüncü hallerini veya eğer fiilin üçüncü hali yoksa ed'li hallerini, yani ek gelmiş hallerini have ve has ile birlikte kullanıyorsunuz. Örneğin, we have been here since 9 o'clock. Saat 9'dan beri buradayız. He hasn't eaten anything for 5 hours. 5 saattir o bir şey yemedi. We haven't caught any fish yet. Henüz bir balık yakalamadık. Bunun gibi örnekleri present perfect ile kullanırsınız. Yani olay başladı, o durumun içindesiniz ve hala devam ediyor. Bu olmamış bir olay da olabilir. Örneğin, I have never eaten sushi. Ben hiç sushi yemedim. Bu hayatınızda olan bir durum ve bu durumun hala içindesiniz ve bu durum devam ediyor. Bunun için present perfect'i kullanırsınız. Veya I haven't had breakfast yet. Henüz kahvaltı yapmadım. Sabah uyandım ve hala açım. Balık tutmayı bekliyoruz. Umarım tutarız.
Olumsuz cümlelerde ve soru cümlelerinde nasıl kullanırız? Olumsuz cümlelerde has'in veya have'in yanına not getirmeniz yeterli. Fiilde herhangi bir değişiklik yok. Past simple'da fiil birinci haline dönüyordu ama present perfect'te bu hale gelmiyor. Soru cümlelerinde ise have ve has başa geliyor. Biliyorsunuz, soru yapacaksanız İngilizce'de yardımcı fiili genelde %80, %90 başa almanız gerekiyor. Örneğin, have you ever eaten sushi? Sen hiç sushi yedin mi? Veya has he done his homework? O ödevini yaptı mı? Cevap ne verirsiniz? Yes, he has, no, he hasn't, yes, I have, no, I haven't gibi cevaplar verebilirsiniz. Present perfect ile kullanabileceğiniz fiillerin üçüncü halleri listesini videonun açıklama kısmına ekledim sizler için. Ayrıca sizler için videonun sonuna bir de aktivite ekledim. Bu aktiviteyi yapmayı unutmayın. Mutlaka yapmaya çalışın. Present perfect ile sık kullanılan kelimeler var tabii ki. Bunlar since, just, yet, for, already gibi kelimeler. Bunları present perfect ile sık sık kullanırsınız. Arkadaşlar, bugünkü konumuz present perfect'ti. Kısa ve özet olarak size nasıl kullanılacağını, neler yapabileceğinizi anlattım. Unutmayın, fiillerin üçüncü hallerini ezberlemeniz gerekiyor. Have has'e dikkat ederseniz ve nasıl kullanıldığına bir daha kontrol ederseniz işiniz bayağı kolaylaşacak. Bu konuda internetten ve farklı kaynaklardan, kitaplardan bol bol kaynak bulabilirsiniz. Bol bol egzersiz.
Hocam tuttum. Hocam titriyor. Çek. Çek.
Ağır bir şey bu. Yunus! Yunus gel!
Yunus gel Yunus.
Gelmiyor mu? Hadi çek.
Allah.
Dur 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 dur.
Bu ne hocam?
Tuta tuta bunu tuttuk. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenin. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. See you later.